Herkese merhabalar. Bugün türevin fiziksel yorumu ile ilgili bir soruyla karşınızdayım. Demirden yapılmış bir küre ısıtılarak genleştiriliyor. Yarıçap uzunluğu on santim olduğu anda yarıçapının değişim hızı saniyede sıfır nokta sıfır üç santimdir. Buna göre kürenin bu andaki hacminin değişim hızı kaç santimetre küp bölü saniyedir diye sormuş. Yani neyi soruyor? Hacminin değişim hızını. Yani dv bölü D T'yi soruyor. Kaçtır? Dv bölü D T'yi buradan hemen bulamıyorum. Çıkmıyor. O zaman ne kullanabilirim? Zincir kuralı. Ne vermiş bana? Yarıçapın uzunluğunu vermiş. O zaman yarıçapın da olduğu bir zincir kuralı yazacağım. Dv bölü dr çarpı dr bölü dt. Zincir kuralına göre bunlar giderse dv bölü dt kalır. İstediğimiz cevabı buluruz. Dv bölü dr'yi nasıl hesaplarız? Kürenin hacminden. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptü. O zaman dv bölü dr kaç olur? Türevini aldığım zaman dört pi r kare çıkacak. Şurası dört pi r kare. Dr bölü D T'yi kendisi vermiş. Yarıçapının değişim hızı saniyede sıfır nokta sıfır üç santimetredir. O zaman tekrar şuraya yazıyorum. Dv bölü D T eşittir. Dv bölü dr kaçtı? dört pi r kareydi. Yarıçapı kaç vermiş? on santim. O zaman yüz çarpı dörtten dört yüz pi çarpı dr bölü D T'yi sıfır nokta sıfır üç vermiş. Ben üç bölü yüz diye yazıyorum. Ondalıklı şeyli olarak, kesirli olarak. Buradan gitti. dört pi çarpı üçten cevap on iki pi geldi. Dv bölü D T. on iki pi. Evet. Buraya kadar geldiyseniz beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar.